Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Kepez ilçesinde kısa bir süre sonra hizmete açılacak olan Aile Sağlığı Merkezi'nde incelemede bulundu. Büyükşehir Belediyesi koronavirüs salgını sürecinde sahnelerden uzak kalan özel tiyatrolara destek oluyor. Özel tiyatroların oyunları Büyükşehir Belediyesi'nin dijital platformlarından seyirciyle buluşturuluyor. Bakım çalışmaları nedeniyle bir süredir kapalı olan Antalya Büyükşehir Belediyesi, Tünektepe Teleferik ve Sosyal Tesisleri 5 Nisan Pazartesi gününden itibaren tekrar hizmete giriyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'de kuraklığa dayanıklı çim üretimini başlatan ilk belediye olarak su tüketiminde yarı yarıya tasarruf sağlıyor. 2 Nisan Otizm Farkındalık Günü dolayısıyla Engelsiz Kafe'de düzenlenen farkındalık etkinliğinde otizme dikkat çekmek için katılımcılar tarafından yüzlerce mavi balon gökyüzüne bırakıldı. Kent Araştırmaları Merkezi Karaalioğlu Kent Yaşam Parkı projesi kapsamında düzenlenen Tarihi İpekçilik Mektebi binasına taşındı. Kentin yerel arşivi ve kültürel mirası halkla buluşacak. Biyolojik mücadele için Korkuteli'de üretim modeliyle yetiştirilmek üzere 4 ton patates teslim edildi. Kooperatifin yetiştireceği patatesler Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alınarak avcı böcek üretiminde kullanılacak. Aksu ilçesinde kullanım ömrünü tamamlamış durumda bulunan içme suyu şebeke ve abone boruları Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü tarafından yenileniyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından Kurşunlu Mezarlığı'nda genişletme çalışması yapılıyor. Yağmur suyu altyapı ihtiyacını karşılamak için ASAT ekipleri yoğun bir çalışma yürütüyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Elmalı İslamlar Mahallesi'nde evlerinde içme suyu olmayan Kılıcan ailesine sağlıklı içme suyuyla buluşturdu. 9 yıldır taşıma suyla ihtiyaçlarını karşılayan ailenin yüzü güldü.